Kendimizi tarif edelim. Yani kendimizi anlatalım. Ben kimim, nasılım? Önce boy. Boy. Mesela Önder Hoca 2 metre. Oo maşallah. Nasıl?
Uzun.
<laughs> Uzun. Uzun. Önder Hoca 1 metre 20 santim.
Kısa.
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 Önder Hoca 1.50, 1.60.
Orta.
Orta.
Orta boylu diyebiliriz. Tabii bakın boy, boylu, şeker, şekerli gibi. Peki Önder Hoca'nın saçları sarı mı?
Evet.
Hayır.
Hayır. Siyah.
Aa. Aa. Nasıl? Sarı değil mi?
Hayır.
Siyah, siyah.
Sarışın.
Önder Hoca'nın saçları sarı. O zaman ne diyoruz?
Sarı.
Tamam, bu ben. Sarışın diyoruz. Bu kolay. Peki Önder Hoca'nın saçları siyah. Teni sarı değil, beyaz değil. Bunlara esmer diyoruz. Esmer. Ve bir kelime daha var. Ona da ne diyoruz? Kumral diyoruz. Bakın kumral sarı değil, sarışın değil, esmer değil ama saçlarına biz buğday rengi diyoruz. Yani tenine buğday rengi diyoruz. Önder Hoca zayıf mı?
Kilolu.
Zayıf mı?
Evet.
Şişman.
Şu Önder Hoca. Bu Önder Hoca.
İyi şişman. Çok şişman.
Vallahi çok şişman.
Kilolu.
Kilolu.
Kilolu. Buna bir de iki tane bacak yapalım.
Yani kebap.
Bu tablo hocam.
<laughs> Toplu. Şimdi tamam, zayıf var. Zayıfın zıttına ne diyoruz?
Şişman.
Şişman.
Şişman veya kilolu.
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 Kilolu diyoruz. Bu adam
Zayıf.
Zayıf.
Bu bir adam. Bu adam zayıf. Önder. Bakın Önder. Şişman, kilolu. Bir de bazen şişman değil ama normal değil. Biraz, biraz şişman. Ona da ne diyorlar? Toplu diyorlar, tamam mı? Toplu. Burada zayıf var.
Burada şişman var. Ortada ne var ortada? Bu orta veya normal. Toplu şurada. Bakın toplu burada.
Şişman toplu yani.
Bu toplu.
Hmm.
Normal değil ama şişman da değil. Biraz biraz şişman, ona toplu diyoruz, tamam mı? Toplamak, toplu.
Hmm. Toplu.
Şimdi neşeli. Önder Hoca nasıl?
Sizin gibi hocam.
Teşekkür ederim.
Neşeli.
Önder Hoca neşeli. Peki sınıfa yeni bir arkadaş geliyor. Adı Ali. Ali arkadaşlarıyla tanışmak istiyor ama böyle. Merhaba. Ali sosyal mi?
Hayır hocam.
Hayır.
Bakın burası kırmızı kırmızı, kırmızı kırmızı. Buna ne diyoruz biliyor musunuz?
Erkek.
Utangaç.
Utangaç diyoruz. Ürkek değil. Utangaç. Utangaç. Merhaba arkadaşlar. Öğretmenim, ben cevap vermek istiyorum. Birinci sorunun cevabı A şıkkı sakin.
Hocam bu buzlu. Utangaç değil.
Utangaç değil, neşeli değil, stresli değil, panik yok. Nasıl? Böyle rahat, sakin, sakin.
Saygı.
Ve son olarak gözlerimiz. Gözümüz hangi renk?
Mavi.
Mavi.
Sarı.
Sarı. Siba'nın gözleri sarı. Bakın bu mavi göz.
Şım.
Hangi göz?
Yeşil.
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 Hangi renk?
Kahverengi.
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 Siyah.
Siyah var.
Hocam bir de siyah göz var. Bir tane daha var. Bakın. Biraz yeşil, biraz mavi, biraz kahverengi. Böyle.
Evet.
Ona biz Türkçe'de şöyle söylüyoruz.
Ela.
Ela. Yani gözlerimin rengi mesela ışıkta değişiyor. 4 tane göz rengimiz var. Ama Siba'nın sarı. O öyle söylüyor. Şimdi arkadaşlar gözlerimizde problem varsa ne kullanıyoruz?
Gözlük.
Gözlük kullanıyorum.
Ben ihtiyacım.
Ama aferin, benim ihtiyacım var. Bazı arkadaşlar gözlük kullanmıyor.
Lens.
Ay, ay. Ne kullanıyor biliyor musunuz?
Hayır.
Lens.
Lens kullanıyor.
Lens.
Lens. Aynı. Lens. Ben gözlük kullanmıyorum.
Vallahi hocam bilmiyorum.
Ama benim arkadaşlarım lens kullanıyor. Şimdi bakın, normalde gözler böyle. Gözler ela, siyah, mavi, yeşil, kahverengi. Ama lens varsa o zaman gri. Hiç gördünüz mü gri?
Hmm.
İşte gri, kırmızı, sibah, sarı mümkün ama lens lazım.
<laughs> Hayır, hayır hocam. Kardeşim gri gözlü.
Lens yok.
Lens yok.
Aa, İnanmıyorum.
Kadın mı yoksa şey erkek mi?
Kadın mı erkek mi? Kardeşin.
Kadın.
Kadın. Gözleri gri.
Kadın kadın. <clears throat>
Aa, bana fotoğraf gönder, tamam mı? Sadece göz istiyorum. Şöyle.
Tamam.
Merhaba. Benim adım Önder. Soyadım Çangal. Kim orta boylu?
<laughs>
Kim orta boylu?
Zayıf.
Siba.
Sen. <laughs>
Siba. Hayır.
Kısa.
Ben orta boylu değilim. Ben of maşallah bana. <laughs> Ben uzun boylu, uzun boylu ne söyleyeceğiz?
Uzun lu.
Boyluyum.
Boyluyum.
Uzun boyluyum.
Bilmiyorum.
Ben esmerim.
Mary.
Oo.
Ben şimdi maşallah.
Toplu.
Siba sen misin?
Topluyum.
Tamam. Demek Önder Hoca toplu.
<laughs>
Ben şimdi topluyum. Ama 3 yıl önce zayıftım.
Zayıf.
Zayıfım.
Man.
Zayıftım.
Ben evlendim, şişman oldum.
<laughs>
O yüzden evlenmeyin. <laughs> Ben neşeliyim, eğlenceliyim maşallah bana. Akıllıyım maşallah, 100.000 maşallah. Başka ne var? Başka ne var güzel?
Mükemmel.
Akıllıyım,
Yakışıklı. Yakışıklı.
yakışıklıyım, iyiyim,
Zengin.
Ben çok zenginim. Ben
Meşhur.
melek gibiyim. Melek biliyor musunuz melek?
Evet.
Angel.
Evet. Evet hocam.
Böyle iyi, Türkçe'de biz iyi insanlara ne diyoruz? Melek gibi diyoruz. Melek gibi.
Çok iyi.
Kötü kötü insanlara şeytan gibi diyoruz. <laughs>
Şeytan.
Evet.
Ben melek gibiyim. Ben kahverengi gözlüyüm. Kahverengi gözlüyüm. Başka ne yazabilirim? Başka var mı? Tarif etmek için.
Kısa saçı,
Gözlük.
Benim saçlarım kısa.
boyu,
Gözlüğüm var mı?
hayır,
Evet. Yani
yok. Bayak,
Bayak değil.
boyun.
<laughs> Değil.
Sakallı.
sakal.
Sakallı.
Allah Allah.
Sakallı ve
Allah.
Bıyıklı.
bıyıklıyım. Bakın bu sakal, bu bıyık.
Bu bıyık.
Aha.
Sakallı ve bıyıklıyım. Peki buraya ne yazdık? Ben kimim? Şimdi sevgili arkadaşlar, ben kimim? Bu Önder Hoca.
Hı.
Tabii içinde bazı küçük şakalar var. Küçük küçük yalanlar var. Mesela uzun boylu değilim. Orta boyluyum. Şimdi siz de bugün akşam ben kimim yazıyorsunuz. Bana fotoğraf gönderiyorsunuz. Tamam mı?
Evet.
Tamam hocam.
Sakın unutmayın. Bunları da yazabilirsiniz. Nerelisiniz? Kaç yaşındasınız?
Çok çok bilgi.
Tabii çok bilgi.
Hocam
Efendim,
sakallı neden sakallıyım demedim?
neden demedim? Aferin, güzel bir soru. Burada ne var?
Ve
Ve
Ve şimdi burada şöyle. Şu var ya,
evet.
bu Hem bunun için hem bunun için.
Yani sadece bir tane yeterli.
Bir tane yeterli. Bu ne demek? Sakallıyım ve bıyıklıyım demek.
Tamam hocam.
Ama siz şöyle yazabilirsiniz. Yani sen bunu yazma. Yani sakallıyım yazma. Öyle yazabilirsiniz. <laughs> Sakallıyım ve bıyıklıyım.
Tamam hocam.
Bu da doğru. Tamam mı?
Tamam hocam. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim bu güzel soru için. Hoşça kalın.
Hoşça kalın hocam.
Afiyet olsun. Bay bay.